Şimdi spora gideceğim. Önce bir kreatin almam lazım. Ben spora gitmeden önce kreatin alıyorum. Ben bir ölçek alıyorum kreatini. Tabii profesyonel olmadığım için. Protein tozunu da bir ölçek alıyorum. Orada spordan sonra çıktığım gibi hemen bir tane muzla beraber gömüyorum. Böyle bir ölçek atıyorum ben. Bazen de 1,5 atıyorum ya da iki ölçek atıyorum. O anki ruh halime bağlı. Bir de böyle bir şey var. Bunu da spordan sonra terledikten sonra atacağım. O zaman sporda görüşürüz. Spor salonu biraz bizim eve uzak. Şöyle bir 2 kilometre, 3 kilometre falan. Hava da soğuk olduğu için arabayla gitmeyi tercih ettim. Yani yürümek de güzel. Ben yazın bazen yürüyerek gidiyorum spor salonuna. O zaman güzel oluyor. Yani genelde kışın akşamları gidiyorum ben. Akşamları gittiğim zaman da %90 zaten arabayı tercih ediyorum. Çünkü yürüyerek zaten gidilmesi bu soğukta akıl işi değil. Spora başlamadan önce her zaman böyle bir 2-3 dakika böyle bir vücudu ısıtıyorum. Kaç defa sakatlık geçirdim. Bugün sırt günü, sırt çalışacağım. Sırt diyorum, kol çalışacağım bugün.
Önce vücudu bir ısıtıyorum. Ondan sonra ağır giriyorum ben genelde. Ön kol ve arka kol çalışmayı çok severim mesela. 3 gün gidip bir gün dinleniyorum. Yani benim antrenmanlarım biraz ağır geçiyor. Biraz yorucu oluyor. Ben sırt hareketini pek fazla sevmiyorum. Bana çok ağır geliyor. Ya da ben çok ağır çalışıyorum bilmiyorum ama. Sizin en çok sevdiğiniz program hangisi? Ben göğüs günlerini çok seviyorum. Omuzdan da nefret ederim. Sırttan da nefret ederim.
İyi geliyor aslında. Sırt antrenmanı gerçekten iyi geliyor. Dün göğüs yapmıştım zaten. Bugün sırt yapıyorum. Yarın da omuz var. Şimdi ön kola geçtim. Birkaç hareket ön kol yapacağım. Ondan sonra kardiyo atarım. Ondan sonra bitiririm. Ön kol çalışmayı seviyorum. Antrenmanlarımın çoğunda ön kolu bulunduruyorum. Yapıyorum yani ön kolu. Günde bir iki hareket yapıyorum ondan. Bir iki set atıyorum ondan ön koldan. Yorucu. Ama severiz. Hemen arkasından küçük kilo giriyorum.
Önce ağır kilo giriyorum. Sonra arkasından hafif kilo giriyorum. Mesela 20 kilo girdiysem bir dahakine hemen arkasından 10 kilo giriyorum. Bu şekilde daha iyi hissediyorum ben. Hemen arkasından mesela bunu alıyorum. Güzel bir antrenman oldu. Bugünkü antrenman bu kadar yeter. Yoruldum. Protein tozumu böyle spordan çıktıktan sonra ben hemen direkt içiyorum. İyi geliyor bana. Bugünkü antrenmanın da sonuna geldik. Şimdi yavaş yavaş eve doğru gideceğim. Zaten bir 2-3 dakika sürüyor eve varmak. Evde görüşürüz.